Merhaba arkadaşlar. Kümeler ünitesine devam edelim. Kümelerde işlemler, kümelerde kesişim ve birleşim işlemi. A ve B gibi iki kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeye A ile B'nin kesişim kümesi adı verilir. Ve şekilde gösterildiği gibi sembolik olarak A kesişim B şeklinde gösterilir. A ve B kümelerinin kesişimi ortak özellik yöntemiyle A kesişim B eşittir X'lerden oluşuyor, öyle ki X eleman A ve X eleman B şeklinde ifade edilir. Bu kesişimin Venn şeması ile gösterimi şekilde bakacak olursak iki tane kümenin kesişimi burada yeşil bölge olarak gösterebiliriz. Örnek verecek olursak A kümesi bir, iki, üç, dört elemanlarından oluşsun. B kümesi de üç, dört, beş, altı ve yedi elemanlarından oluşan kümedir. Burada kesişimin tanımı iki kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeydi. O yüzden burada ortak elemanlara baktığımız zaman bizim ortak elemanlarımız üç ve dörttür. O zaman A kesişim B'ye üç ve dört diyebiliriz. Şimdi birleşme bakalım. Burada A ve B yine iki tane kümemiz var. Burada bu elemanlardan ikisinin elemanlarından oluşan kümeye A ile B'nin birleşimi diyoruz. Ve sembolik olarak A birleşim B şeklinde gösteriyoruz. Bu kümeyi de ortak özellik yöntemiyle yazacak olursak A birleşim B x'lerden oluşuyor, öyle ki x eleman A veya x eleman B'dir. Bir kesişimde V demiştik. Burada veya diyoruz. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Veya'nın anlamı A'da olanlar, B'de olanlar ve ikisinde ortak olanlardır. Yani burada A ve B kümesinde olan bütün elemanlar bize birleşim verecektir. Bu kümeyi Venn şeması ile gösterecek olursak şurada gördüğümüz mavi renkli olan her yer. Yani A'nın içindekiler, B'nin içindekiler, buradaki ortak alanın hepsi. Yani küme içinde ne varsa bize A birleşim B'yi verecektir. Örneğimizi inceleyelim. A kümesi bir, iki, üç, dört elemanlarından oluşmuş. B kümesi üç, dört, beş, altı, yedi elemanlarından oluşsun. A birleşim B burada bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi. Ortak olan üç ve dört var. Kümenin tanımından dolayı her eleman bir kere yazılacağından dolayı üç ve dördü tekrar yazmıyorum. Sadece bir kere yazarak A birleşim B'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde gösterebiliyoruz.
üç tane notumuz var. Birincisi çok önemli. Şimdi iki kümenin birleşiminin eleman sayısı, kümelerin eleman sayıları toplamından kesişimlerinin eleman sayısı çıkarılarak bulunur. Burada çıkarma işlemini şuradan dolayı yapıyoruz. Şimdi bir tane A kümemiz olsun. İki küme kesişsin ve şuraya da B diyelim. Şimdi A birleşim B bu iki kümenin içinde var olan her şeydi. Şuraya X dersek, şuraya Y, şuraya da Z diyelim. Şimdi bize demiş ki A birleşim B normalde X, Y ve Z elemanlarından oluşur. Sonucuna bakalım. A'nın elemanları X ve Y'den oluşuyor. Yani burada S olduğu için üç elemanlı birleşimimiz. S A. A'nın elemanları X ve Y olduğu için buraya iki eleman yazıyorum. Aynı şekilde B'nin elemanlarına bakacak olursak Y ve Z. Bu da iki elemanlı. O zaman buraya iki yazdım. Bunların toplamı dört yaptı. Ama bizim birleşimimiz üç elemanlı. Demek ki burada Y'yi hem A'nın hem de B'nin elemanı olarak iki defa saydık. Ama kümenin içinde bir defa olduğu için burada kesişimlerini bir kere çıkarmam gerekiyor. Kesişimleri Y elemanı yani bir elemandı. O zaman dörtten bir çıkarıyoruz ve sonucum üçe eşit oluyor. Demek ki birleşim eleman sayısını bulmak için A ve B'nin eleman sayılarını toplayıp A ve B'nin kesişimini çıkarmam gerekiyor. Diğer notumuza bakalım. Biri diğerinin alt kümesi olan iki kümenin kesişimi kapsanan kümeye, birleşimi kapsayan kümeye eşittir. Yani bunu da şekil üzerinde gösterecek olursak A alt kümesidir B'nin demiş. O zaman şöyle bir A kümesi çiziyorum. Bunu da kapsayacak şekilde bir B kümesi çiziyorum. Şu da B kümesi olsun. Şimdi burada bir eleman olsun ve iki eleman olsun. Aynı şekilde B'nin içinde de üç ve dört eleman olsun. Bize diyor ki A kesişim B. Şimdi A kesişim B, A ve B'de ortak olanlardır. Ben A'nın elemanlarını yazayım. A'nın elemanları bir, iki. B'nin elemanlarını yazıyorum. üç var, dört var. B kümesinin içinde A bulunduğu için A'nın elemanları da aynı zamanda B'nin elemanıdır. O yüzden burada bir ve ikiyi de tekrar ekliyorum. E bizden istenen A kesişim B. Burada baktığımız zaman A kesişim B bir ve iki olduğundan demiş ki A ve B'nin kesişimlerinin eleman sayısı A'ya eşitti. Baktığımız zaman A zaten bir, iki yani iki elemanlı, kesişimleri de iki elemanlı çıkmış oldu. Birleşimine bakacak olursak bu sefer de kapsayan küme yani büyük kümeyi almamız gerektiğini söylüyor. Burada baktığımız zaman A birleşim B. A birleşim B zaten A'dan bir, iki, B'den üç, dört, bir, iki. bir, ikiyi tekrar yazamayacağım için A birleşim B burada bir, iki, üç, dört. Yani aynı zamanda bu küme B kümesine eşit. O halde biri diğerinin alt kümesi olan iki kümenin birleşimi büyük olan yani kapsayan kümenin eşitidir. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşittir. Son olarak kesişimleri boş küme olan ayrık kümelere, kümelere ayrık küme diyoruz. Ayrık iki kümenin birleşiminin eleman sayısı kümelerin eleman sayıları toplamına eşittir. Ayrık küme iki tane boş olmayan küme, yani şuna A kümesi, şuna da B kümesi dersek. Şurada bir elemanımız var, şurada da iki elemanımız olsun. Şuraya da A ve B elemanlarını yazdık. İki tane ayrık küme. Bu ikisinin birleşimi A ve B'nin elemanları toplamıdır. Yani iki artı ikiden sonucumuz dörttür. Birleşimleri dört elemanlı olacaktır. Şimdi kesişim ve birleşimin özelliklerine bakalım. Her ikisinde de geçerli özelliklerimiz var. Bakalım. Bir tek kuvvet özelliği. Tek kuvvet arkadaşlar, kesişim işleminin tek kuvvet özelliği vardır. Aynı şekilde birleşim işleminde tek kuvvet özelliği vardır. Tek kuvvet özelliği şu demek, kendisiyle kesişim ve birleşim işlemine girerse sonucunun yine kendisinin olmasıdır. Yani A kesişim A yine A'ya eşittir. Aynı şekilde A birleşim A yine A'ya eşittir. Buna tek kuvvet özelliği diyoruz. Değişme özelliği, kesişim ve birleşim ikisinde de değişme özelliği vardır. Değişme özelliği yerlerinin değişmesidir. Yani A ve B'nin kesişimi B ile A'nın kesişimine eşittir. Aynı şekilde birleşim için de bunu söyleyebilirim. A birleşim B, B birleşim A'ya eşittir. Küçük bir örnek olarak gösterelim şunu. A kümesi, şurada da bir B kümesi. Şuraya bir elemanını yazdım. Burada iki var, şurada üç olsun. Buraya da dördü yazdım. Şimdi A kesişim B burada ikidir. B kesişim A'ya baktığımız zaman yine ikidir. Aynı şekilde birleşimlerine bakacak olursam birleşimleri A ve B'nin birleşimi bir, iki, üç, dört. B birleşim A'ya baktığımız zaman zaten fark eden bir şey yok. Yine bir, iki, üç ve dörttür. Üçüncü özelliğimiz birleşme özelliği. Kesişimin de birleşimin de birleşme özelliği vardır. Birleşme özelliğinin olabilmesi için buradaki işlemimin, yani kesişimse kesişim, birleşimse birleşim olması gerekiyor. Yani bunlar kendi aralarında parantezleri yer değiştirebilir ve harfler yer değiştirebilir. Yani ben buna şu şekilde de yazabilirdim. A kesişim C kesişim B. Birleşim için de aynısı geçerli. Parantezi kaldırıp istediğim her yere koyabilirim. Buna birleşme özelliği diyoruz.
Yutan ve birim eleman. Kesişim işleminin yutan elemanı boş kümedir. Şimdi burada A kesişim boş küme. Sonucumuza boş küme demiş. Neden? Şimdi boş kümenin elemanı yok. A kümesinde eleman olsa bile ikisinin ortak elemanı boş kümedir. Zaten boş küme her kümenin alt kümesi olduğu için A'nın içinde de bir boş küme bulunuyor ve ikisinde ortak olan boş küme olduğu için kesişim işleminin yutan elemanı boş kümedir. Birleşim işleminde ise etkisiz eleman var. Burada A ile boş kümeyi birleştirirsek yine sonucumuz A çıkacaktır. Çünkü zaten boş kümede eleman yok. A zaten kendisi. A'nın elemanlarıyla boş kümeyi birleştirirsek boş kümenin içinde boş küme zaten A'nın içinde mevcut. O yüzden A'da bir değişiklik olmuyor. Yani birleşim işleminin etkisiz elemanı boş kümedir. Son olarak dağılma özelliği. Kesişim işleminin ve bir birleşim üzerine soldan ve sağdan dağılma özelliği vardır. Aynı şekilde bu birleşim için de söylenebilir. Burada dağılımı yaparken şu şekilde yapıyoruz. A ve kesişimi alıyorum. Sırasıyla önce B'ye sonra C'ye dağıtıyorum. İşlemlerle beraber. A kesişimi B'ye dağıtırsak A kesişim B, buradaki birleşim ortaya geldi. Ve A kesişimi C'ye dağıtıyorum tekrar. Buradan da A kesişim C oluyor. İkisinin arasında da birleşim işareti. Aynı şekilde soldan dağıtmıştık zaten. Burada da sağdan dağılma özelliği, yine A kesişimi alıyorum ve B'ye sırasıyla da C'ye dağıtıyorum. Yukarıdakinin aynısı. Birleşim işleminde de aynısı geçerli arkadaşlar. A birleşimi kesişim işlemine dağıtırken önce B'ye daha sonra C'ye. Yani A'yı sadece almıyorum. A'nın yanındaki işlemi de alıyorum. Kesişimi ve birleşimi. Hangisi ise artık. Bu sağdan soldan dağılma, bu taraftaki ise sağdan dağılma. Önce B'ye dağıtıyorum, sonra da C'ye. Bu şekilde dağılma özelliğini göstermiş olduk. Diğer bir işlemimiz kümelerde fark işlemi. A ve B herhangi iki küme olmak üzere. Tabi bu kümeler boştan farklı. A kümesinde olup B kümesinde olmayan tüm elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin B kümesinden farkı denir. A fark B ya da A slash B ile gösterilir. A kümesinin B kümesinden farkı ve B kümesinin A kümesinden farkı ortak özellik yöntemiyle şu şekilde ifade edebiliriz. A fark B eşittir. X'lerden oluşuyor öyle ki X eleman A ve X eleman değildir B. Yani A fark B demek A'da olup B'de olmayan demektir. A'nın elemanı B'nin elemanı değil. Aynı şekilde B fark A'yı yazacak olursak X'lerden oluşuyor öyle ki X elemandır B ve X eleman değildir A. Yani B fark A'da bize söylenen aslında B'de olup A'da olmayan.
Şimdi Venn şeması ile gösterecek olursak A fark B dediğimiz A'da olup B'de olmayan. Yani bu yeşil bölge bizim için A fark B'dir. Aynı şekilde B fark A'ya bakacak olursak burada da B'de olup A'da olmayan, yani şuradaki turuncu bölge bizim için B fark A olacaktır. Örneğimiz var. Şimdi bakalım. A kümesi bir, iki, üç, dört, B kümesi üç, dört, beşten oluşuyor. O zaman şeklini çizelim. Öncelikle A kümesi, ortak eleman var, o yüzden kesişimi de çiziyorum. B kümesi. Ortak elemanlar üç ve dört. üç ve dördü kesişime yazdım. Buraya bir, iki, buraya ise beş kaldı. Şimdi bizden istenen A fark B ve B fark A. Bunları bulabilmek için şöyle yapalım. Şimdi A fark B dediği A'da olup B'de olmayan. O zaman A'da olup da B'de olmayan demek B'yi kapatacağımız anlamına gelir. Yani şurayı komple silersem geriye ne kaldı? bir ve iki. O zaman A fark B, yani A'da olup B'de olmayan bir ve ikidir. Şurada yazmışız zaten. Şimdi tekrar çiziyorum. A ve B kümelerini adlandırdım. A'nın elemanları bire iki, kesişimleri üç ve dört, B'nin elemanı beş. Şimdi B fark A. Fark işleminde her zaman ikinciyi kapatırsak sonuç bize görünecektir. Şimdi bunu kalemi rengi değiştirerek gösterelim. B fark A. İkinci olan yani A'yı komple silersem geriye ne kalacak? B fark A. Yani B'de olup A'da olmayan. Bu da beştir. Zaten burada yazılı. Bir notumuz var. Ayrık iki kümede bir kümenin diğerinden farkı kendisine eşittir. Yani şöyle diyor bize. Altta örneğimiz var. Zaten iki tane ayrık kümemiz var. Şimdi A fark B A'ya eşittir. B fark A B'ye eşittir. Örneğimize bakacak olursak şurada bir K kümesi. İçinde A, B ve C var. L kümesine bakacak olursak burada R ve Ş kümeleri var. Şimdi K fark L. Yani diyor ki K'da olup da L'de olmayan. Zaten K'daki elemanların hiçbiri L'de yok. O yüzden K fark L direkt K'nın elemanları yani A, B ve C'ye eşittir. L fark K'ya bakalım. Burada da L fark K, L'de olup K'da olmayan demektir. Yani ikinciyi komple kapatıyorum. Şurayı sildim. Geriye ne kaldı? Sadece L'nin elemanları. Bu da G ve Ş elemanlarıdır. Fark işleminin özelliği. Şimdi burada fark işleminde A B'ye eşit değil ise, yani A ve B kümeleri birbirine eşit değilse A fark B, B fark A'ya eşit değildir. Fark işleminde bu yüzden değişme özelliği yoktur. İkinci özelliğimiz A fark A boş kümedir. A'da olup A'da olmayan, yani A'dan kendisini çıkarıyoruz. Ne kalır o zaman? Hiçbir şey kalmadığı için kümemiz boş kümedir. Bir kümenin kendisinden farkı boş kümedir. Üçüncü özelliğimiz A fark boş küme A'ya eşittir. Yani A'da olup da boş kümede olmayan elemanlar bize yine A'yı verecektir. Boş kümeden farkı yine kendisidir. Dördüncü özelliğimiz A fark evrensel küme. A'da olup da evrensel kümede olmayan. Bunu şekille gösterecek olursam. Şimdi bir tane evrensel küme çizelim. Evrensel küme zaten bütün kümeleri kapsadığı için A kümesi evrensel kümenin içinde yer alacaktır. Şimdi bize diyor ki A fark evrensel. Farkta yapacağımız işlem şuydu. İkinciyi komple kapatmak. Kapattığım zaman A'da hiçbir şey kalmadı. O yüzden sonucum boş küme olmak zorundadır. Yani bir kümenin evrensel kümeden farkı her zaman için boş kümedir. Diğer bir işlemimiz tümleyen. Bir kümenin tümleyeni. E evrensel küme olmak üzere A kendi A kümesinde olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin tümleyeni denir ve A üssü ile gösterilir. A'nın tümleyen kümesi A üssü ortak özellik yöntemiyle şu şekilde gösterilir. A'nın tümleyeni eşittir x'lerden oluşuyor, öyle ki x elemanı değildir A ve x elemandır evrensel küme. Fark işleminde A fark B dediğimiz zaman B'yi kapatarak geriye kalanlar sonucu veriyordu bize.
Tümleyende ise neyin tümleyenini alıyorsak o kümeyi komple kapatıyoruz. Mesela burada baktığımız zaman evrensel küme içerisinde A verilenleri inceleyelim. Evrensel kümemiz var. İçinde sıfır ile dört elemanları ve A kümesi var. A kümesinin elemanları da bir, iki ve üçtür. Şimdi bizden istenen A'nın tümleyeni. A'nın tümleyenini almak demek A'yı silmek demek. A'yı silersem komple, yani bir, iki, üç yok olacaktır. Evrensel kümede geriye kalan sıfır ve dörttür. Şu şekilde. İkinciye bakalım. A'nın tümleyeninin tümleyeni. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisine eşittir. Neden? Şu şekilde düşünelim. A'nın tümleyeni neydi zaten? Yukarıda yazıyor. sıfıra dört. Eğer ben bu sıfıra dördün tümleyenini alırsam, yani sıfıra dördün tümleyenini almak demek kümenin içinde sıfır ile dördü kapatmak anlamına geliyor. sıfır ile dördü kapatırsam geriye ne kalacak? Sadece A kümesinin içindekiler, yani bir, iki, üç. O zaman bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisine eşittir. Yani tümleyenler birbirini götürdü. Sonucum sadece A kaldı. Şu kümenin üzerindekileri silelim. Devam edelim. A kesişim A'nın tümleyeni boş kümedir. Bakalım. A'nın elemanlarını biliyorum. bir, iki, üç. A'nın tümleyenini biliyorum. O da sıfıra dörttü. Baktığımız zaman ikisinde ortak eleman olmadığı için bunların kesişimi boş kümedir. Birleşimlerine baktığımız zaman A ile A'nın tümleyeninin birleşimi, yani şu iki kümeyi birleştirirsek A birleşim A'nın tümleyeni sıfır, bir, iki, üç ve dört. Yani evrensel kümenin içinde var olan her şey bu da evrensel kümeye eşittir. A'nın eleman sayısı ve A'nın tümleyeninin eleman sayısı bize yine evrensel kümeyi verecektir. A'nın eleman sayısı bir, iki, üçten dolayı üçtür. A'nın tümleyeninin eleman sayısı sıfıra dörtten ikidir. üç, iki daha beş yapar. Yani yine evrensel kümenin eleman sayısını vermiş oluyor bize. Evrensel küme fark A. Şimdi farkta yaptığımız işlem ikinci taraftakini komple kapatmaktı. O zaman A'yı silersek geriye ne kaldı? sıfıra dört. Yani şu iki eleman. E bu da bize zaten A'nın tümleyenini vermiyor muydu? Yukarıda baktığımız zaman. Evet. O zaman E, yani evrensel küme fark A bize A'nın tümleyenini verecektir. Şu özellik de önemli. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Yani evrensel küme olmayan şey aslında bizim için boş kümedir. Boş kümenin tümleyeni de evrenseldir. Yani boş küme olmayan şey her şeydir.
Bir tane örneğimiz var. Bakalım buna. A kümemiz bir, iki, üç, dört, beş elemanlarından oluşmuş. B kümemiz iki, dört, altı, yedi kümelerin elemanlarından oluşan iki tane küme. Bu iki ifadeyi dikkate alarak birinci ve ikinci öncüldeki ifadelerin doğru olduğunu gösterelim. Şimdi bakalım. A fark B. Şimdi bunları küme olarak ilk başta çizelim. Şuraya çizelim çünkü ikisinde de kullanacağım. Şu A kümesi olsun. Ortak elemanımız var. Şu da B olsun. Ortak elemanlarım iki ve dört. B kümesinde geriye kalanlar altı ve yedi. A kümesindekiler bir, üç ve beş. A fark B. A fark B'de yapacağım işlem B'yi komple kapatmaktı. Yani şunun sonucu bir, üç ve beştir. Bakalım bu ifade şuna eşit midir? A kesişim B'nin tümleyeni. A'nın elemanlarını yazalım. A'nın elemanları bir, iki, üç, dört ve beş. Kesişim B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni şuydu. B'yi kapatmak. B'yi kapatırsak geriye sadece bir, üç, beş kalır. bir, üç ve beş. Şimdi şu iki tane kümenin kesişimlerini alacak olursam, kesişim ortak eleman olduğuna göre geriye kalan elemanlar bir, üç ve beş. bir, üç ve beş. Zaten A fark B de bir, üç, beşti. O zaman birinci öncülümüzün doğru olduğunu göstermiş olduk. Şimdi ikinciye bakalım. B fark A. Fark işleminde yaptığımız işlem ikinciyi kapatmaktı. İkinciyi komple kapatırsak bir, iki, üç, dört, beş gitmiş olur. Geriye sadece B'nin içindeki altı ve yedi kaldı. O zaman birinci tarafım altı ve yedi. İkinci tarafta aynı şekilde çıkacak mı? Onu inceliyoruz. B kümesinin elemanlarını yazıyorum. B kümesi iki, dört, altı ve yedi elemanlarından oluşuyor. Kesişim A'nın tümleyeni. A'nın tümleyeni şu demekti. A'yı kapatıyoruz. A'yı kapatacak olursam geriye ne kaldı? altı ve yedi. O zaman A'nın tümleyeni de altı ve yedi elemanları oldu. Şimdi bu ikisinin kesişimlerini istiyor. Baktığımız zaman ortak elemanlarım altı ve yedidir. O zaman şunun sonucu altı ve yedi idi. Zaten ilk tarafta altı ve yedi çıkmıştı. O zaman bu ifadenin de doğru olduğunu göstermiş olduk. De Morgan kuralları. Mantık konusunda gördüğümüz De Morgan kuralları P ve Q'lar için geçerli olan ifadeler kümeler için de geçerlidir. Sembolik mantıkta olduğu gibi kümelerde de De Morgan kuralları bulunur. De Morgan kuralları değil, değilini almak demekti. Yani A birleşim B'nin Kalemi alalım önce. A birleşim B'nin tümleyenini almak demek, şu tümleyen ifadesini her birine tek tek dağıtmak demektir. A'nın tümleyenini alırsak bu A'nın tümleyeni olur. Birleşimin tümleyeni kesişimdir. B'nin tümleyeni zaten B'nin tümleyeni. Mantıkta buna değili de diyebiliyoruz. Şimdi ikinciye bakalım. A kesişim B'nin tümleyenini alacak olursam, mantıktaki değil yani olumsuz kümelerdeki tümleyene eşittir. Yine şuradaki tümleyeni A'ya, kesişime ve B'ye dağıtıyorum. A'nın tümleyeni A'nın tümleyeni zaten. Kesişimin tümleyeni birleşim olacaktır. B'nin tümleyeni de B'nin tümleyeni. Gördüğümüz gibi bu ifadelere de De Morgan kuralları adını veriyoruz.